Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, T Y T, K P S S, L G S, M S Ü Türkçe konularına devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün yazım kuralları var. Yazım kuralları biliyorsunuz ki yani bu saydığımız bütün sınavlarda karşınıza çıkan bir konudur. Gelin bu konuyu hep birlikte bugün halledelim. Evet, ne yaptık arkadaşlar? Yazım kurallarıyla ilgili önemli noktaları, uyarıları ne yaptık? Bir araya getirdik, derledik ve karşınıza getirdik. Hadi bakalım o zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Birinci kuralımız ne denmiş? Evet, cümle içinde tırnak veya yay ayraç içine alınan cümleler büyük harfle başlar ve sonlarına uygun noktalama işareti nokta, soru, ünlem konur. Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Burada tırnak içine alınmış bir cümlemiz var. Atatürk'e ait. Atatürk muhtaç olduğun, burada başlıyor. Kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar büyük harfle başlanmış ve sonunda hangi noktalama işareti varsa, hangisinin getirilmesi gerekiyorsa yani getirilmiş, o da gördüğünüz gibi. İkinci kuralımız arkadaşlar, iki noktadan sonra, bakın bu çok önemli bir kural. İki noktadan sonra cümle ve özel ad niteliğinde olmayan örnekler sıralandığında bunlar büyük harfle başlamaz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bu eskiliği siz de çok evde görmüşsünüzdür. İki nokta. Duvarlarda çiviler, evet, çivi yerleri, lekeler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada iki noktadan sonra bağımsız bir cümle gelmemiş ya da özel bir isim gelmemiş. Tek tek örnekler sıralandığından dolayı küçük harfle başlamış, dikkat ettiğiniz gibi. Evet, demek ki iki noktadan sonra ancak bağımsız bir cümle gelirse ya da özel bir isim gelirse büyük harfle başlar. Bu şekilde tek tek örnekler gelirse küçük harfle başlıyor. Evet, ne yaptık? Hemen ilk sayfamızı bitirdik. İkinci sayfamıza geçiyoruz. Takma adlar, kişi adlarından önce ve sonra gelen unvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar büyük harfle başlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Kirpi, Refik Halit Karay'ın takma adı, Deli Ozan, Faruk Nafiz'in, Server Bedi, Peyami Safa'nın ya da arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi Kaymakam Erol Bey, bakın unvan var yani, ya da Sayın Saygı, evet, Mustafa Efendi, Zeynep Hanım, Deli Petro. Gördüğünüz gibi arkadaşlar unvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar büyük harfle başlıyor. Sakın gözümüzden kaçmasın. Akrabalık adı olup lakap veya unvan olarak kullanılan kelimeler büyük harfle başlar. Bakın arkadaşlar, Baba Gündüz. Artık burada baba akrabalık anlamının dışına çıkmış.
Burada da Dayı Kemal aynı şekilde unvan olarak kullanılmış. Hala Sultan, Nene Hatun, Gül Baba, Susuz Dede, Telli Baba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu örneklerimizde bu akrabalık anlamı taşıyan sözcükler akrabalık anlamı dışında kullanıldığı için özel isim olmuş ve büyük harfle kullanılmış. Örneğin Dayı Kemal yerine kalkıp siz şu şekilde derseniz bugün Kemal dayımlara gittik. Burada arkadaşlar tabii ki akrabalık anlamı taşıdığı için nasıl olur? Küçük harfle yazılır. Buna da dikkat edelim. Evet arkadaşlar büyük, e, yazım kurallarına devam ediyoruz. Büyük harflerin kullanıldığı yerlere devam ediyoruz. Akrabalık bildiren kelimeler küçük harfle başlar. Az önce bahsetmiştik zaten. Tülay ablama gittim ya da Ayşe teyzemin keki çok güzel. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar akrabalık anlamı taşıdığı için küçük harfle yazılıyorlar. Beşinci kuralımız cümle içinde özel adın yerine kullanılan makam veya unvan sözleri büyük harfle başlar. Uzak doğudan gelen heyeti vali dün kabul etti. Evet, vali arkadaşlar burada ne yapılmış? Bir özel adın yerine kullanılmış. Bu yüzden biz nasıl, nasıl, nasıl yazıyoruz? Büyük harfle yazıyoruz. Ancak siz kalkıp derseniz işte ben büyüyünce vali olacağım. Burada küçük yazılır. Çünkü burada yani herhangi bir makamın yerini tutmuyor. Örneğin ben vali olacağım dediğimiz zaman arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi küçük harfle yazılır. Evet, burada ise arkadaşlar yani bir makam ve unvan sözü yerine kullanıldığı için ne yapılmış arkadaşlar? Ee, büyük harfle yazılmış. Bir diğer kuralımız din ve mitolojiyle ilgili özel adlar büyük harfle başlar. Tanrı, Allah, İlah, Cebrail, Zeus, Osiris, Kibele gibi arkadaşlar bunlar din ve mitolojiyle ilgili sözcükler ve bu anlamda kullanıldığı zaman nasıl yazılıyor? Tabii ki büyük yazılıyor. Sakın gözümüzden kaçmasın. Evet gençler, devam ediyoruz. Tabii ki kanala abone olmayanlar varsa lütfen abone olsun artık, değil mi? Evet, önemli bir uyarım var. Evet, bakalım ne demiş? Tanrı, Allah, ilah sözleri özel ad olarak kullanılmadıklarında küçük harfle başlar. Eski Yunan tanrıları, evet gördüğünüz gibi arkadaşlar, müzik dünyasının ilahı, bakın yani burada özel ad olarak kullanılmadığı için küçük harfle yazılmış. Amerika'da kaçakçılığın allahları, evet arkadaşlar burada da aynı şekilde gördüğünüz gibi yani özel ad olarak kullanılmamışsa Tanrı, Allah, ilah sözcükleri nasıl yazılıyor? Tabii ki küçük harfle yazılıyor.
Gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar. Bakın Merkür, Neptün, Satürn, Halley. Evet, çünkü bunlar nedir? Astronomi ile ilgili, uzay bilimle ilgili anlam taşıdıkları için küçük, büyük harfle yazılıyorlar. Bir uyarımız var bununla ilgili. Dünya, güneş, ay kelimeleri gezegen anlamı dışında kullanıldıklarında küçük harfle başlar. Evet, biz dünyadan ayrı yaşarken dünya epey değişmiş. Bakın buradaki dünya sözcükleri arkadaşlar, yani uzay bilimiyle ilgili bir terim olmadığı için yani küçük harfle yazılması tabii ki doğal. Evet, demek ki arkadaşlar dünya, güneş, ay kelimeleri gezegen anlamı dışına çıktığı zaman, astronomi yani uzay bilimi anlamı dışına çıktığı zaman tabii ki nasıl yazılacak? Burada olduğu gibi küçük harfle yazılacak. Gençler devam ediyoruz. Evet, bakalım sırada ne var? Sırada arkadaşlar gördüğünüz gibi sekizinci maddemiz var. Ne demişiz? Düşünce, hayat tarzı, politika ve benzeri anlamlar bildirdiğinde doğu, batı sözlerin ilk harfleri büyük yazılır. Evet arkadaşlar bakalım. Bakın Batı medeniyeti büyük harfle yazılmış. Doğu mistisizmi yine büyük harfle yazılmış arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Çünkü burada doğu ve batı sözcükleri hayat, düşünce, hayat tarzı, politika gibi anlamlar taşımış. Bir notum var, önemli bir not. Yön isimleri özel bir isimden önce geldiğinde büyük harfle yazılır. Bakın Güney Amerika büyük harfle yazılmış. Çünkü bu nedir? Bu bir özel isimdir arkadaşlar. Kuzey Kore aynı şekilde arkadaşlar. Yine özel bir isimden önce geldiği için büyük harfle yazılmış. Peki bununla bitti mi? Bitmez tabii ki. Bir uyarımız da var bununla ilgili. Ne demişiz? Okuyalım bakalım. Bu sözler yön bildirdiğinde küçük yazılır. Bakın Bursa'nın doğusu, Amerika'nın batısı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yön bildiriyor. Ama kalkıp şu şekilde, pardon Ankara'nın batısı. Şu şekilde de, demiş olsaydık, örneğin Batı Amerika dersen özel isimden önce gelirse büyük harfle yazılıyor. Ya da özel isimden sonra gelirse ve yön anlamı taşımışsa tabii ki nedir? Küçük harfle yazılır arkadaşlar. Evet. Yön sözcükleriyle ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Peki yer adlarında diğer kuralımız, dokuzuncu kuralımız, yer adlarında ilk isimden sonra gelen ve deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Bakalım Ağrı Dağı gördüğünüz gibi, Aral Gölü, Asya yakası. Bakın dikkat edin, Asya yakası derken nasıl yazılmış? Yaka büyük harfle yazılmış arkadaşlar. Y büyük harfle yazılmış. Dikkat edin. Çanakkale Boğazı, Dicle Irmağı, Ege Denizi, Erciyes Dağı, Fırat Nehri, Süveyş Kanalı, Tuna Nehri, Van Gölü, Zigana Geçidi gibi arkadaşlar. Hepsi nasıl yazılıyor? Tabii ki büyük harfle başlıyor. Peki uyarım var mı? Tabii ki var. Olmaz mı, değil mi? Özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, belde, köy ve benzeri sözler küçük harfle başlar. Bakın arkadaşlar, Konya ili. Bakın arkadaşlar, il özel isme dahil değil. Burada özel isim olan Konya'dır. Bu küçük harfle yazılır. Bunu öğrenciler arkadaşlar sık sık yanlış yapıyor. Bu konuda bana soru çok geliyor. Yani lütfen artık yapmayın. Bakın bir daha söylüyoruz burada. Buradaki şehir özel isimlerden sonra gelen ve tamlama kuran şehir, il, ilçe, belde, köy, e, kent gibi sözcükler arkadaşlar özel isim değildir. Özel isme dahil değildir ve bunlar küçük harfle başlar. Etimesgut ilçesi gördüğünüz gibi il küçük. Uzungöl beldesi, Taflan köyü arkadaşlar gördüğünüz gibi küçük harfle yazılıyor bunlar. Aman ha aman, sakın yanlış yapmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz bir yanlış çok şeye mal olur. Evet, onuncu maddemiz, geldik ona. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğunda yer adının ilk harfi büyük yazılır. Vay be. Evet. Çok önemli bir kural arkadaşlar. Bakın şuraya bir yıldız koyayım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yıldızımızı da koyduk. Evet, bu çok önemli bir kural. Bir daha okuyorum. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğunda yer adının ilk harfi büyük yazılır. Bakın Hisar'dan, Anadolu Hisarı'nın yerine diyelim kullanılmış. Hisar'dan geliyorum dediği zaman büyük de harfle başlıyor. Boğaz'dan aynı şekilde köşke, örneğin Çankaya Köşkü'ne çıktım ve köşke çıktım anlamında özel ismin yerine kullanıldığı için nasıl başlamış? Büyük harfle başlamış arkadaşlar. Lütfen gözünüzden kaçmasın. Çok önemli. Evet, önemli bir kuralımız daha arkadaşlar. Bunun yanına da evet bir yıldız koyayım. Evet arkadaşlar, kurum, kuruluş ve kurul adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Ancak gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Bakın büyük harfle başlamış mı? Türk Dil Kurumu'na. Evet. Gelen çekim eki ayrılmış mı? Ayrılmamış. Ayrılmaz arkadaşlar. Kurum kuruluş isimlerine gelen arkadaşlar çekim ekleri ayrılmıyor. Bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yine ayrılmamış. Bu arada şu şekilde arkadaşlar, mesela Avrupa Birliği e, ismimiz var biliyorsunuz. Avrupa Birliği ne dediği zaman ayrılıyor. Neden? Çünkü bu bir kurum değil. Bu birliktir arkadaşlar. Bu yüzden buradan gelen çekim ekleri ayrılır. Lütfen gözünüzden kaçmasın. Bunu da burada söyleyelim.
Peki gelelim arkadaşlar on ikinci maddemize. Kurum, kuruluş, kurul, merkez, bakanlık, üniversite, fakülte, bölüm, kanun, tüzük, yönetmelik ve makam sözleri asılları kastedildiğinde büyük harfle başlar. Bak nasıl mı? Bakalım. Türk Dil Kurumu çalışmalarını titizlikle sürdürüyor. Atasözleri ve deyimler sözlüğü kurumun, bakın arkadaşlar, Türk Dil Kurumu yerine kullanıldığı için nasıl yazılmış? Büyük harfle yazılmış ve yine bir kurumu kastettiği için gelen çekim eki ayrılmamış. Şuraya gelelim arkadaşlar. iki bin sekiz yüz yetmiş altı sayılı kanun. Evet bakın kanunun arkadaşlar ilk harfi büyük. Neden? Çünkü bu belli olan bir kanun. Sayısı burada. Özeldir bu. Tamam mı? Bunun yerine yani yönetmelik de gelebilirdi, tüzük de gelebilirdi. Yani yönerge de gelebilirdi. Sayısı varsa arkadaşlar bunlar nasıl yazılıyor? Tabii ki büyük harfle yazılıyor. Peki devam ediyoruz arkadaşlar. Evet ne diyelim? on üçüncü maddeye geçiyoruz. Özel ada dahil olmayan gazete, dergi, tablo ve benzeri sözler büyük harfle başlamaz. Evet, yanlış duymadınız. Önemli. Karşınıza çıkıyor değil mi denemelerde? Ben çok sık görüyorum. Milliyet Gazetesi bakın G küçük. Türk Dili Dergisi D küçük. Halı dokuyan kızlar tablosu küçük T arkadaşlar. Çünkü bunlar özel ada dahil değil. Tamam mı? Ancak ancak uyarıya gelin. Milli Gazete bakın G'si büyük. Resmi Gazete G büyük. Evet, isimlerin patenti bu şekilde alındığı için bunlar büyük yazılıyor. Bunlar tabii ki istisna. Onları da burada söyledik. Tamam mı? Evet. Arkadaşlar sadece bunlar da büyük yazılıyor. Bak şunlar gözünüzden kaçmasın. Milliyet Gazetesi derken G küçük. Türk Dili Dergisi derken D küçük. Yine halı dokuyan kızlar tablosu derken T küçük. Yani bu başka bir tablo da olabilirdi. Bunlar özel adı dahil de başka bir dergi, gazete, başka bir gazete de olabilirdi. Değil mi? Yine küçük yazılırdı. Sadece şu ikisi de büyük yazılıyor. Peki on dördüncü maddeme geldim arkadaşlar. Kitap, makale, tiyatro eseri, kurum adı ve benzeri özel adlarda yer alan kelimelerin ilk harfleri büyük yazıldığında, evet, ve, ile, ya veya yahut ki, da, de sözleriyle m, mi, mu, mi soru eki küçük harfle başlar. Evet arkadaşlar bakın ilk harfleri büyük ama aradaki bağlaç nasıl yazılmış? Küçük yazılmış. Suç ve ceza yine kelimelerin ilk harfi büyük ama aradaki bağlaç küçük. Edatlarda da arkadaşlar aynı şey söz konusu. Bakın Turfan'da mı Turfan mı derken edatlar küçük harfle yazılmış.
Ama tabii şurada olduğu gibi arkadaşlar, eğer bağlaç başa gelmişse ya da edat da olabilirdi. Mesela ya devlet başa ya kuzgun leşe derken büyük yazılır başa geldiği zaman. Ya da hepsi büyük olmuşsa arkadaşlar, harf, mesela sözcüklerin hepsi büyük harfle yazılırsa bunlar da büyük, o da büyük yazılır. Örnek vermek gerekirse mesela şu şekilde yazılmış olsaydı ma, i ve siyah. Evet arkadaşlar, yani yer alan kelimelerin hepsi büyük harfle yazılırsa aradaki bağlaç ve edatlar da arkadaşlar tamamen büyük harfle yazılır. Bunu unutmayın. Gerçi şurada yazmışız. Evet, uyarımız da varmış. Önceden söyledik. Olsun, yine de söyleyelim. Özel adın tamamı büyük yazıldığında ve, ile, ya, veya, yahut, ki, da, da sözleri ile m, mi, mu, mi soru eki de büyük harfle yazılır. Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi burada arkadaşlar geçtiği gibi. Evet arkadaşlar, geçiyoruz on beşinci maddemize. Bakalım ne demişiz? Ulusal, resmi ve dini bayramlarla anma ve kutlama günlerinin adları büyük harfle başlar. Yanlış duymadık. Cumhuriyet Bayramı, bakın B büyük. Cumhuriyet de büyük. Ramazan Bayramı büyük. Kurban Bayramı büyük harfle başlamışlar. Nevruz Bayramı, Miraç Kandili, Anneler Günü, Öğretmenler Günü, on dört Mart Tıp Bayramı, Hıdrellez. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tabi içinizde Sevgililer Günü de geçiyor. Odan da yazalım hemen, olmaz mı? Değil mi? Olmaz mı? Evet, Sevgililer Günü. Hemen arkadaşlar bunu da tabi gördüğünüz gibi bunu da büyük harfle yazıyoruz. Geldik on altıncı maddeye. Evet. Kurultay, bilgi şöleni, çalıştay, açık oturum ve benzeri toplantıların adlarında her kelimenin ilk harfi büyük yazılır. Evet, bakın altıncı Uluslararası Türk Dili Kurultayı. Bakın büyük harfle yazmış. Kitle iletişim araçlarında Türkçenin kullanımı bilgi şöleni, Karamanlı Türkçesi araştırmaları çalıştayı. Bakın hepsinin, yani kurultay, bilgi şöleni, çalıştay, açık oturum fark etmez. Hepsinin ilk harfi nasıl yazılıyor? Tabii ki arkadaşlar gördüğünüz gibi büyük yazılıyor. Evet, geçiyoruz arkadaşlar hemen bir diğer maddemize. on yedinci maddeye geldik arkadaşlar. on yedinci madde. Tarihi olay, çağ ve dönem adları büyük harfle başlar. Aman evet, dikkat edin. Çıkıyor değil mi? Bakın Kurtuluş Savaşı büyük harfle yazılmış. Milli Mücadele yine büyük harfle. Cilalı Taş Devri. Ha bakın ilk çağ. Sık sık soruyorlar. Bakın ayrı yazılıyor ve her kelimeyi oluşturan ilk harf büyük yazılıyor. Lale Devri, Cahiliye Dönemi, Buzul Dönemi, Milli Edebiyat Dönemi, Servet-i Fünun Dönemi, Tanzimat dönemi. Ha, burada hemen bazıları şöyle diyebilir. Hocam divan edebiyatı, halk edebiyatı da niye büyük yazıl, yazılıyor mu, yazılmıyor mu ya, ya da niye yazılmıyor? Arkadaşlar onlar dönem ismi değil. Dönem ismi olmadığı için biz onları nasıl yazıyoruz? Evet, küçük harfle yazıyoruz. Evet. Bu arada Servet-i Fünun'un yazımına dikkat edin. Nasıl yazılmış? Bitişik değil mi? Evet. Özel adlara, evet on sekizinci madde. Özel adlara gelen yapım ekleri ve çoğul eki kesmeyle ayrılmaz. Evet. Türkçe, bakın özel ismimiz Türktür. Sonra yapım eki gelmiş. Kesme işareti de ayrılmamış. Burada yine arkadaşlar Türkçe yapım eki gördüğünüz gibi yapım ekinden sonra çekim eki de gelmiş. O da ayrılmaz. Ler çoğul eki de ayrılmıyor arkadaşlar. Türkler, Fatihler ya da başka bir yapım eki. Kahta'dan Kahtalı Mıçe değil mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kahtalı Mıçe'yi de dinleyin, tamam mı arada? Güzel. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da ne var? Yine yapma eki gelmiş, ayrılmıyor. Özel ad kendi anlamı dışında yeni bir anlam kazanmışsa büyük harfle başlamaz. Evet, yanlış duymadık. Çok önemli. Evet, hemen buraya ne yapıyorum arkadaşlar? Bir yıldız koyuyorum. Bir daha söylüyoruz. Özel ad kendi anlamı dışında yeni bir anlam kazanmışsa büyük harfle başlamaz. Örneğin arkadaşlar İranlar için kullanılan Acem. Burada arkadaşlar Acem Türk müziğine bir perde, makam olarak kullanıldığı için nasıl yazılmış? Pardon, perde olarak yani küçük müzik terimidir. Hicaz kutsal mekan ama burada e, Türk müziğinde bir makam olarak kullanılmış. Nihavent, Amper, işte Jul, Allah'lık. Allah'lık ne demek? Saf, zararsız kimse. Don Kişot biliyorsunuz, Cervantes'ten biliyorsunuz. Burada arkadaşlar Don Kişotluk yapmak ne demek yani? Gereği yokken kahramanlık göstermeye kalkışma. Evet, bu anlamı taşıdığı için nasıl yazılmış? Küçük harfle yazılmış. Lütfen gözümüzden kaçmasın. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar maddelerimize. Bakalım sırada ne var? Evet. Sırada üç tane uyarım var arkadaşlar. Bakalım ne söylemişiz. Birinci uyarımız. Para birimleri büyük harfle başlamaz. Bakın. Avro, dinar, dolar, lira, kuruş, liret. Bakın hepsi de küçük harfle başlamış değil mi? Aynen. Diğer uyarımız arkadaşlar. Özel adlar yerine kullanılan o zamiri cümle içine büyük harfle yazılmaz. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Yani o şahıs zamiri arkadaşlar cümle içinde ya herhangi bir özel isim yerine kullanılsa dahi nasıl yazılır? Daima küçük yazılır. Bunu unutmayın. Bazıları arkadaşlar bazı sevdiği e, o kavramların, varlıkların ya da kahramanların yerine kullandığı zaman bunu büyük harfle yazıyor ve gelen kes, çekim ekini kesme işaretiyle ayırıyor. Yanlış arkadaşlar. Yanlış. Yani o şahıs zamiri cümle içinde neyin yerine kullanırsa da kullanılır, kullansın daima küçük harfle yazılır. Gelelim diğer maddemize.
Müzikte kullanılan makam ve tür adları büyük harfle başlamaz. Az önce bahsetmiştik biliyorsunuz, yakın bir uyarım notumuz vardı. Acem, Acem, Acem Aşiran, Acem Buselik, Bayatı, Hicazkar, Türkü, varsa, Bayatı. Evet, bunu hemen geçiyoruz. Geldik arkadaşlar. Evet, bu videomuzun arkadaşlar son maddesi. Bakalım ne var? Yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. Bakın Antep fıstığı. Arkadaşlar Antep büyük ama diğer e, tür adı nasıl yazılmış? Tabii ki küçük yazılmış. Brüksel lahanası. Bakın bu büyük, şu küçük. Evet. Frank gömleği. Frank büyük, gömlek küçük. Hindistan cevizi. Hindistan büyük, ceviz küçük. İngiliz anahtarı. Evet, aynı şekilde Japon gülü, yine Maraş dondurması, Van kedisi. Ama arkadaşlar şurada da yazdığım gibi Arap sabunu arkadaşlar e, her ikisi de küçük yazılıyor. Türk Dil Kurumu buradaki Arap anlamının, yani Arap sözcüğünün millet, ulus anlamı dışına çıktığını kabul ediyor ve bu şekilde arkadaşlar nasıl yazılması gerektiğini söylüyor. Küçük harfle yazılması gerektiğini bize söylüyor ve bu şekilde kabul etmiş. yirmi birinci madde peki arkadaşlar. Belirli bir tarih bildiren, evet, ay ve gün adları büyük harfle başlar. yirmi dokuz Mayıs, bakın Mayıs büyük, bin dört yüz elli üç Salı günü. yirmi dokuz Ekim aynı şekilde bin dokuz yüz yirmi üç, yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz seksen ikide göreve başladı. Lale Festivali yirmi beş Haziran'da arkadaşlar. Burada gün ismi olsa örneğin işte, gerçi şurada geçmişti. Yani gün isimleri de aynı şekilde eğer ay, gün, yıl falan varsa gün isimleri de nasıl yazılıyor? Tabii ki yine büyük harfle yazılıyor. Yanlış yapmayın aman. yirmi ikinci maddemiz arkadaşlar. Tabela, levha ve levha niteliğindeki yazılarda geçen kelimeler büyük harfle başlar. Bakın giriş, çıkış, müdür, vezne, başkan, doktor, otobüs durağı. Bakın duran, durak bile özel isim, görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın dolmuş durağı, şehirler arası, telefon. Bakın üçüncü kat, kat ismi bile arkadaşlar, tabelası bile büyük harfle yazılıyor. Dikkat. Dördüncü sınıf, birinci blok, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, ilk videomuzun sonuna geldik. Lütfen yani izleyin, yanlış yapmayın. Biliyorsunuz sınavda her yıl çıkıyor. Yanlış yaparsanız çok şeye mal olur. Bu arada arkadaşlar e, ikinci videomuzu da çekeceğiz. Onu da muhakkak izleyin. E, tabii ki kanala abone olmayı unutmayın. Ve lütfen kanala destek amacıyla e, paylaşın kanal, kanalımızı. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşürüz.